Herkese merhaba. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün bir seneliğine işletmesine aldığımız apartı size göstereceğim. Yani burayı kiraladık bir seneliğine. Annem ilgileniyor. Ben de reklam yapmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. <laughs> Yani yaz tatillerinde, işte kış, yaz fark etmeksizin gelebileceğiniz güzel bir konaklama diyebilirim. 1+1 daire şeklinde. 6 daire var zaten. Side'de bulunuyor apart. Yani antik kenti birkaç dakika yakınlığında, sahile birkaç dakika yakınlığında. Gezebileceğiniz alanlar çok, öyle söyleyeyim. Merkeze de alışveriş merkezi var normal. Oraya birkaç dakika yakınlığında. Her yere yakın yani. Hani yaz tatillerinde, kışın, yazın fark etmez. Özel gününde gelebileceğiniz, işte doğum günü mü kutlayacaksınız? Gelebilirsiniz, işte masayı süsleyebilirsiniz, işte güzel vakit geçirebilirsiniz falan. Ya da arkadaşlarınızla gelip partilemek isterseniz gelebilirsiniz yani. Öyle yapan çok yani. Ta yurt dışından işte 4-5 tane erkek ya da kız fark etmez. İşte burayı tutup sahile gidiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar falan. Yani sadece internetimiz var, internet var dahil yani. Odasında bir tane oturma odasında klima mevcut. İnternet var demiştim zaten. Sadece yemek vermiyoruz. Yemeği kendiniz, işte malzemeleri kendiniz alıp pişirebiliyorsunuz. Çünkü vermiyoruz yani. <laughs> Ama pişirebileceğiniz malzemeler falan var. Her şey var. Tencere, tava, işte çatal, bıçak, her şey var yani. O konudan içiniz rahat olsun. Yani öyle söyleyeyim. Yani otel fiyatları çok pahalı geldiyse yani burada odada 4 kişiye kadar konaklamayı sağlayabiliyorsunuz bu arada. Ailecek gelebilirsiniz, arkadaşlarınızla gelebilirsiniz, işte manitanızla <laughs> gelebilirsiniz. Yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey yoktu galiba. <laughs> Şimdi odaları size göstereceğim. Yani izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Evet, girişimiz hemen burada. Burada kendi mutfağı var. Ya 1+1 daire şeklinde olduğu için hani yemek vermiyoruz. Hani kendiniz yapıp pişirip yiyebiliyorsunuz. Her şey var. Bulaşık makinesi şu an arızalı, yaptırılacak. Çamaşır makinesi var. Hem mutfak araç gereçleri de var bu arada. Onları da göstereyim. Tencere falan var. Tava, tencere, her şey mevcut yani. Manzarası şu an bu şekilde. En üst kat 6. daire. Masa var. Buzdolabı, işte çekmece. Şöyle oturma grubu, yatak odası, dolap. Ve tekrar bir balkon var burada. Balkona çıkabilirsiniz. Klima var. Hem yatak odasında hem oturma odasında.
Hemen banyoyu da göstereyim. Bu şekilde televizyon var, aynamız var. Hemen size manzarayı gösteriyorum. Burada masamız var. Yani odalar bu şekildeydi. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz işte ailecek, arkadaşlarınızla işte gelebilirsiniz yani. Fiyatta yardımcı oluruz ama fiyatlar değişiklik gösterebilir. İşte yazın, kışın, bayramda falan işte yer ayırtmak isterseniz falan arayabilirsiniz. İletişim bilgilerini ben bırakacağım zaten. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz yani. Otele para vermektense yani günlük bilmem kaç TL burada kalmak daha mantıklı da olabilir. Yani siz bilirsiniz. Bekleriz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.